I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Emirgan Parkı'nda kış günü laleler olmasa da gezersin, tozarsın. Maskeni indir, rahat nefes al. Boğaz havasını içine çek. Arkada Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Pembe köşk. Pes pembe.
Pembe Köşk'e geldiğimde acaba lisede miydim?
Ya.
Hiç hatırlamıyorum. Ne zaman?
Ya. Boğaz havasını alırsın, ciğerine çekersin. Kocanın sunduğu imkanlar, motosikleti de motosikleti de beleşten koydun.
Ay kayıt İmdat.
Arabayı on dört lira alıyorlarmış gün boyu. Sen bedavadan motorunu da koydun.
Şu kulaklarını da düzelseydim daha güzel bir çekim olacaktı.
İyiyim böyle. Olsun. İzleyicim beni doğal halimle beğeniyor.
Aynen aynen.
Dişlerimi de taktırayım da dur o zaman sen seyret beni. Şimdi dişler fake dişler. Ondan sonra. Evet, manzara güzel. Aşağıda Boğaz. Ondan sonra ileride parklar, bahçeler. Oğlanlar kıskanacak bu görüntülerimizi.
Oynarlardı burada ne güzel.
Burada oynarlardı.
Minikleri.
Ama o zaman motorla gelemezdik buraya. Biz bugün motor sürelim dedik.
on dört lirada otopark ücreti vermen gerekirdi.
on dört lirada otopark ücreti verirdim. Bak şimdi bedavadan motoru koydun.
Çok pahalıya geleceği için.
Evet, bir de onu düşündük. İstinye vapuru gidiyor.
Çocuklar evde otursun.
İstinye feribotu bizim mahalleye gidiyor Dilara, biliyorsun. Bu hat yeni açıldı. İstinye'den Çubuklu'ya feribot gidiyor. Aşağıda İstinye Limanı.
Araba geliyor.
Sen buralarda geziyorsun. İyiyim böyle.
İyi iyi.
Kış günü, kış güneşi, Tarkan'ın şarkısındaki gibi. Ondan sonra
Ne güzel şarkıydı o ya. Ama beni model olarak bedava çalıştırıyorsun. Memnun değilim.
ekmeğini suyunu veriyorum. Daha ne istiyorsun? Sabahtan akşama kaş, kaşarın, kaşarın en iyisini yiyorsun.
Onu ben veriyorum size.
Dil peynirinin en pahalısını yiyorsun. Hiç onu söylemiyorsun. Anca şikayet.
Ah böyle bir koca da ben de bulsam da benim öyle motorlarla gezdirse. Başka benim yaşımdaki adamla manita dolaştırıyor.
Tamam. Kapatır mısın?
Niye ta? Benim yaşımda adam manitasıyla geziyor. Rus manitayla geziyor. Biz bak hanımımızla geziyoruz. Kıymetimizi bileceksin yani. Aşk olsun. Karıcığım. <laughs>
Benim köküm de Ukrayna'ya dayanıyor biliyorsun.
Ha pardon ha.
Gerek yok o yüzden Rus gezdirmeye.
Hürrem. Ha Hürrem genlerine güveniyorsun sen. Anlaşıldı senin. Tamam. Peki. bin dokuz yüz doksan senesinde Tosun abiyle çekim yaptım burada. İlk laleler Nisan ayında geldik. Ben stajyerim. Tosun Bayri efsane Yeşilçam kameramanı. Biz asistanı. Burada lale bahçelerini çekmiş. Hiç unutmuyorum yani. otuz sene geçmiş arada. Vay anasını, biz de yaşlandık biliyorsun. İstanbul tanıyan. Ben İstanbul'u efsanevi bir adamla gezdim. Çok genç öldü bir Yahudi profesör. Jacques de Leon diye bir Boğaziçi Üniversitesi efendim sosyoloji profesörü vardı. Çok İstanbul aşığıydı. Ee, o yıllar işte doksan yıllarında bir belgesel drama çekiyorduk. O dönem Jacques de Leon'la beraber İstanbul'u gezdik. O Pera'yı bize o anlattı mesela. Levantenleri, o eski, eski İstanbul'un e, beyaz Ruslarını, efendim tünelin macerasını hep ondan dinledik. Zaten İstanbul'u iyi bilen, iyi yaşayan iki isim vardır Dilara. Bunlardan bir tanesi Jacques de Leon'du. Çok erken vefat etti. Çok genç öldü. Çok değerli bir profesördü. Diğeri de Mario Levi'dir. Mario Levi'yi pek bilmeyiz. Edebiyat dünyasında aslında çok önemli bir isim Mario Levi. Gene bir Yahudi Türk vatandaşımız ama İstanbul'u çok iyi bilen, kalemi çok çok kuvvetli, çok derin yazan bir abimizdir. Ee, onunla da röportaj yapmıştım, yıllar oldu. Neyse ki o hala eser vermeye devam ediyor. Kaç eder beş kere beş? Kuzeyden mi güneyden mi doğar güneş? Kaçıncı padişah Yavuz? Aylardan Nisan ya da Temmuz. Nereye göç eder turnalar? Şeftali ne zaman çıkar? Bahçemde açmış gül ya da karanfil. Umurumda değil. Sabahlara dek kadeh elde, aklım fikrim bu güzelde.
<laughs> Bugün jest üstüne jest yapıyorsun Kayacan.
<laughs> Ya işte böyle koca bulunmaz diyorum, sen şey yapmıyorsun.
Karşıda ne yapacaksın? Bir ayaklarını mı yıkatacaksın?
Heh. <laughs> Bir şey yapacaksın artık, bilemiyorum ama orası senin şerefine kalmış.
Ziyafet mi çektireceksin? <laughs> Ne yapacaksın?
<laughs> Öyle söyleyelim.
<laughs> Ay.
Bir güzel bilirim bir daha bilmem. Onda gör eda nedir, cilve nedir. Öyle satar kendini dirhem dirhem. Ondan bu gönül deli divanedir. Nereden çattım böylesi bir güzele? Ne yapsam ne etsem o kız geçmez hele. Kaptırdım kendimi bir kere sele. Bana sor dalga nedir, kaya nedir? Mevsimleri başucunda yatırmış. Toprakta vakitsiz çimen bitirmiş. Kan dökmeyi huy haline getirmiş. Her gördüğü yerde yaralar beni.
Ya.
Bu şiirleri kimlere okudun sen, onu anlat.
Ne manitalar bu Kaya Tank'ın, ne manitalar geçti kalbimden.
<laughs> Değil mi?
Ah, ah kimleri okumadık ki Dilara, aşk olsun.
Benden.
Önce ve benden sonra.
Senden sonra aşk olsun günahıma. Teessüf ediyorum yavrum. O kadar da değil.
Bu kadar dimağında bunlar böyle taze kalmış. Kolay değil yani.
O zekadan, zeka parıltısı onlar yavrum.
<laughs>
<laughs> Evet öyle diyor. Bu long term memory diyorlar buna şeker. Tamam mı? Ondan bu.
Okutana bak diyeceksin.
<laughs> Ha, bir de o da var tabii.
Ben tabii kaç tane şiir ezberledim. Hiçbir aklımda değil şu anda.
İşte bir ezberletememişiz sana şiir. <laughs> O kadar olmuş.
Okutamamışsın.
E ne yapalım, kader utansın. Hadi gidelim, çoluk çocuk bekler. Bu kadar şey boş laf mı?
Başka, <laughs> başka dillerde de biliyor musun şiirler bu?
<laughs> Başka tabii o.
Fransızca.
Tabii bilmem olur mu? L'addition s'il vous plaît, check please, salembit del conto per favor derdim bir zamana.
Tamam. <laughs> Anlamını bilmediğim için yorum yapamıyorum.
Hadi bakalım.
Bence kes bu videoyu burada.
Ee, burada kesiyorum. Cut.